Merhaba, ben bugün size Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabını anlatacağım. İlk başta yazarı İlber Ortaylı'dır. Kitap soru cevap şeklinde ilerliyor. Ben size içinden örnekler vereceğim. İlk örneğim 12 ve 25 yaşları arasında neler yapılabileceği. Aslında 12 ve 25 yaşları arasında bol bol kitap okumalı, merak ettiğimiz şeyleri araştırmalı ve spor yapmalıyız. Beden sağlığımızı korumalıyız ki ileride herhangi bir sağlık problemiyle karşılaşmayalım. İkinci örneğim ise kitapta en ilgimi çeken bölümden olacak. Mesela hayat hakkında planlar yapmak, kafamızı dinlemek için gezilecek yerlerden bahsedeceğim. Yazar bu konuda Peşte, Budin ve Prag olduğunu düşünüyor. Ama eğer ben bir örnek vermek istersem Türkiye'nin birçok şehri güzelliklerle doludur. Ama benim en beğendiklerim İzmir, Kapadokya ve Pamukkale'dir. Ülkemizde gezip, eğlenip dinlenebilecek çok güzel yerler vardır. Kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.